Merhaba. Bugün JavaScript'in altıncı videosunu çekiyorum. Bir önceki derste matematiksel, basit matematiksel işlemleri görmüştük. Bu dersimizde yine benzer bir yapıda olacak. Karşılaştırma ve mantıksal operatörleri göreceğiz. Bunun için öncelikle Visual Studio Code'u açıyorum. Daha sonra sol kısımdan boş kısma sağ tıklayıp New Folder diyorum. altı diyorum. JavaScript mantıksal ve mantıksal ve karşılaştırma diyorum şöyle. Oluşturduğum yeni klasörü sağ tıklayıp New File diyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum bunun içine. index nokta H T M L olsun. Daha sonra ünlem enter yaptığımda H T M L'in gereken kod yapısı karşımıza geldi. Bir tane de JavaScript dosyası oluşturalım. Yeniden bu altıncı dosyaya sağ tıklayıp New File diyorum. altıncı klasöre sağ tıklayıp New File diyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. index nokta J S olsun. JavaScript dosyamızı da oluşturdum. Şimdi oluşturduğum bu JavaScript dosyamı H T M L'e bağlamam lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Head kısmına script açıyorduk, kapatıyorduk. Script'in açılış etiketinin kıs-, etiketi kısmına S R C diyorduk. Yani dosya yolu. Dosya yolumuz aynı klasörde olduğu için index nokta J S dememiz yeterli. index nokta J S dediğimde zaten çıktı. Şimdi bunu yazdığımızda script ile birlikte sayfayı yüklüyor. Biz önce sayfayı sonra script'i yüklemesini istiyoruz. Bunun için ne diyorduk? Defer diyorduk. Bu da performans için, e, siteye bir artı sağlar. Defer. Bilginiz olsun bu konuda. Şimdi index nokta H T M L'e sağ tıklayıp Open with Live Server diyerek tarayıcıda bir çalıştıralım. Konsolu açıp önce konsolu temizliyorum. Sonra sayfayı küçülteyim şöyle ve wrap ile de sabitleyeyim. Şimdi index nokta H T M L ile işimiz bitti. Bunu kapatabilirim. Bunu kapattıktan sonra artık JavaScript dosyamıza geçiş yapabiliriz. Çünkü bağladık burada script ile. JavaScript dosyamıza geçelim. Buraya bir yorum satırı oluşturacağım öncelikle. Kullanacağım, e, operatörleri yazacağım. Küçüktür operatörü, büyüktür operatörü, daha sonra eşit eşit midir operatörü, eşit değil mi operatörü. Ee, daha sonra ne vardı? Ve vardı.
Eşit eşittir var, eşit değil mi? Veya etki operatörümüz var. Bunların kullanımına e, geçelim. Şimdi öncelikle buraya bir let x diyelim. beş olsun. Bir de hatta bunlardan önce konsolda bir göstereyim. Console nokta log diyorum. Şu an boş bir console log yazdım. Konsola bir çıktı verdireceğim. Şimdi diyorum ki ben beş sayısı küçüktür on sayısından. Burada dedik ki beş sayısı on sayısından küçüktür. Sizce beş sayısı on sayısından küçük mü? Küçük. O zaman konsol ne verecek? True verecek. Gerçekten beş sayısı on sayısından küçük. Burada true'yu aldık konsolda, tarayıcımızda. Peki bunun tam tersini yapsaydık, beş büyüktür ondan deseydik. beş ondan büyük mü? beş ondan büyük değil. Dolayısıyla tarayıcı bize false, yani yanlış yazdıracaktır. Örnekte olduğu gibi. Genel olarak büyüktür ve küçüktürün kullanımı bu şekilde. Bunu bir de değişkenlerde kullanalım. Let diyorum x olsun on. Daha sonra let diyorum y olsun yirmi. Daha sonra konsol kısmına geliyorum. Console nokta log, hatta şunu da göstereyim. Console nokta alert de diyebilirim. Pardon, direkt alert de diyebiliriz. Bunu dediğimizde tarayıcı bir pop-up çıkartır. Mesela buraya x deriz. Büyüktür yirmiden. X yirmi, yirmi demeyelim ya. X y'den büyüktür diyelim. X'imiz kaç? on. Y'miz kaç? yirmi. on yirmiden büyük mü? Sizce? Değil. O zaman ne verecek bize? False verecek. Peki ee, tam tersini yapsaydık. Şöyle. X küçüktür y'den. X'imiz kaç? on. Y'miz kaç? yirmi. on küçüktür yirmiden. Doğru mu? Doğru. O zaman ne verecek? Tarayıcı kaydettiğimde true verecek. Tabii ki biz alert değil console log kullanalım şimdilik. Console log'u sürekli kullanacağız. Alert'i de sık sık kullanırız bu şekilde pop-up istediğimizde. Buraya x diyorum. Büyüktür y diyelim. Ne verecek bu? False. Çünkü on yirmiden büyük değil. Bir de aşağı false'unu yazdıralım. X küçüktür y'den. Şey true'sunu yazdıralım. X küçüktür y'den. X'imiz on, y'miz yirmi. on yirmiden küçüktür. Doğru. Buraya da true yazdıracak. Bu şekilde doğru, e, küçüktür ve büyüktür operatörlerinin kullanımını gördük. Bunları yorum satırına alıyorum. Hepsini seçip C T R L öyle. Şimdi geldik bir diğer operatör, operatör <laughs> eşit eşit midir?
Şimdi buraya gelelim aşağı. Let diyelim, x'imiz beş olsun. Daha sonra bunu konsola yazdıralım. X'i yazdırdık konsola. Ne verdi? beş. Sonra diyorum ki şuraya x eşit eşit midir beşe? X'e bakıyor beş. Eşit eşit midir? Operatörünü görüyor. X eşit eşit midir beşe? X beşe eşit mi? Eşit. O zaman buraya true verecek. Bunu on beş yaptığımızda gelecek bakacak. X eşit eşittir on beşe. X beş, beş on beşe eşit eşit midir? Eşit değildir. O zaman buraya false verecektir. Örnekte de olduğu gibi. Bunu bir de şöyle yapalım. Bunun alt kısmına şuraya yorum satırını alayım. Let diyelim x beş olsun. Let diyelim y de on olsun. Daha sonra konsola yazdıralım bunları. Diyorum ki x eşit eşittir. Eşit eşittir y'ye. Yani ben diyorum ki x y'ye eşittir diyorum. Öyle mi diyor diye bakacaksak eşit eşit midir? Yani iki tane eşittir'i koymamız lazım. Eşit eşittir demek. X eşit eşittir y'ye. X'imiz beş, y'miz on. beş ona eşit midir? Eşit eşit midir? Değildir. O zaman burada ne göreceğiz? False göreceğiz. Peki bunu şöyle yapsaydık. Y'yi beş yapsaydık. X eşit eşittir y'ye. Yani x'imiz beş, y'miz beş. beş eşit eşittir beşe. Doğru mu? Doğru. Bu şekilde true görebilirdik. Ve son olarak da şöyle bir konsola direkt yazdıralım. Mesela elli eşit eşittir altmışa. elli altmışa eşit mi, eşit midir? Değildir. O zaman false verecek. Peki bunu elli yapsaydık elli eşit eşittir elliye. elli eşit midir elliye? Eşittir. O zaman true verecekti. Bunu da yorum satırı haline aldım. Eşit eşittir mi kısmı da bu şekildeydi. Bir de eşit değil mi işaretimiz var. Ünlem eşittir ile yazıyoruz bunu da. Bunu da şöyle yapalım. Let diyelim. Yine x diyelim on olsun. Daha sonra konsolu bunu yazdıralım. X diyelim eşit değildir ona. Hatta şöyle önce beş yazdıralım. Şimdi x'imiz on. Ee, on eşit değildir beşe diyoruz burada. on beşe eşit değil midir? Değildir. Yani eşit değildir. Dolayısıyla burası ne dö- dönecek? Doğru yazacak. Dönecek demeyeyim çünkü console log dönmez. Kaydettiğimde true sonucunu aldık.
Peki bunu on yapsaydık bu sefer ne alacaktık? X diyecek eşit değildir ona. Yani x'imiz kaç? on. on eşit değildir ona diyoruz. on ona eşit değil midir? on ona eşittir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Buraya ne dönecek? False, yani yanlış. Bunu şöyle yapalım bir de. Let x beş, let y on, console nokta log x eşit değildir y'ye dediğimizde beş ona eşit midir? Değildir. Yani eşit değildir. Bu ifademiz ne dönecek? Doğru dönecek. Ama dönmeyecek console log olduğu için, yani doğru yazacak. Bakalım doğru. Peki y'yi beş yapsaydık, yeniden geldik. Geldi x'e baktı. X beş. Operatörümüzü gördü. Eşit değildir. beş eşit değildir. Y'miz kaç? beşe. beş eşit değildir beşe. beş beşe eşit değil midir? Eşittir. O zaman ne dönecek burası? Ee, eşit olmadığı için true dönecek. Şey false dönecek. Neden? Çünkü eşit değil mi operatörü eşit olmama durumunu arıyor. Burada bir eşitlik söz konusu. beş beşe eşit olduğu için buraya false döndürecek. Yani yanlış olarak döndürecek. Ee, kullandığımız operatörlerin böyle kritik noktaları var. Yani bu eşit olmayan durumu kontrol ediyor. Eşit değili arıyor. Eşitliği arayan hatırlarsanız iki tane eşittirdi. Buraya eşit eşittir koysaydık true alacak. Ama eşit değildir operatörünü yazdığımızda bu eşit olmayan şeyleri arıyor. Bunlara bakıyor. Bunların ikisi de eşit. O zaman bunları yanlış olarak algılarım ben diyor. Dolayısıyla false veriyor. Bu kısmı da bitirdik. Bir de ve ve e, veya komutumuz, operatörümüz var. Bu gemici düğümü denilen bir e, operatör yazılışı ise Shift altıya bastığımızda yapabiliriz. Bunun örneğine de önce konsoldan başlayayım. Console nokta log diyorum. Console log kaydediyorum kodlarımı. Öncelikle buraya e, beş yazalım. Sonra diyelim ki beş küçüktür ondan. Doğru. Ve e, ne diyelim? on büyüktür yirmiden diyelim.
Kaydettiğimde false verdi. Neden? beş küçük ondan ama. Ama bir de şuraya ve ekledik, gemici düğümü. Yani bu işleme bak. beş küçüktür ondan. Tamam, bitirme. Ve şuna da bak. Sağa gidiyoruz. on büyük müdür yirmiden? on yirmiden büyük değildir. Dolayısıyla hata alırız. Bunu şöyle güncellersek, bunu otuz yaparsak ne yapar tarayıcı? Gelir bakar, beş küçüktür ondan. beş ondan küçük mü? beş ondan küçük. True. Bitmedi çünkü ve operatörümüz var. True ve şunu da sağlamanı istiyoruz diyor. Sağ kısma bakıyor şimdi tarayıcı. otuz büyüktür yirmiden dedik. otuz yirmiden büyük mü? True. Yani ne oldu? Kalemle göstereyim. Niye kullanamıyorum? Allah Allah. Çok pardon, şu kalemi bir daha aç kapat yapayım. <clears throat> Şimdi buradan çalıştığını varsayıyorum. Çalıştı, tamam. Şimdi bu kısma geldik. beş küçüktür ondan. Küçük müdür? True. Burası true döndü. Ama bitmedi. Şu işlem de var diyoruz. Bunun için ve diyoruz. Burası true ve şu kısma bakıyor. otuz büyük müdür yirmiden? Büyüktür. Burayı da true yaptı. True. Şuraya da gemici düğümü attı. Şöyle yapalım. Yani şu. Şimdi beş küçüktür ondan true. otuz yirmiden büyüktür. True. Sol taraf true, sağ taraf true, true ve true. True ve true ne dönecek? True dönecektir. Bakalım. Gerçekten true döndü. Ama şunu değiştirseydik. Atıyorum buraya elli diyelim. elli küçüktür ondan, yanlış, false ve otuz yirmiden büyüktür, true. Burada ne dönecek? True ve false varsa, bir de ve operatörümüz varsa her zaman false dönecektir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu e, nasıl diyelim? Bunun farklı bir yaklaşımı da var. Bunun bir farklı yaklaşımı da e, şu iki tane dik çubuk. Bu da veya demek. Yani soldaki veya sağdaki ikisinden biri true olursa ben true yazdırırım sana diyor. Bunun örneğini de hemen geçelim. Bunun aynısını kopyalıyorum. Alta yapıştırıyorum. Üsttekini yorum satırı haline getirdim. Şimdi kaydettim. Burası false hatırlarsanız. Şimdi şu ortadaki gemici düğümünü hatta yeniden yazalım bunu.
Buraya diyelim ki on. on küçüktür yirmiden. on yirmiden küçük mü? True, doğru. Veya, veya işareti koydum. Bunu koymak için de alt G R ve e, soru işaretinin sağındaki bu tire, tire işareti var ya, ona bastığımda yapabilirsiniz. Dedim ki on küçüktür yirmiden, true. Bunu hatta kaydedip test edelim. True. Devam ediyorum. Veya operatörümü yazdım. Veya atıyorum beş büyüktür elliden. beş elliden büyük mü? Değil. False verecek. Hatta şöyle yapalım. Bunu daha net sağlamak için. Console diyorum. on küçüktür yirmiden. Console log diyorum. Aşağı geliyorum. Console log diyorum. beş büyüktür elli mi demiştik? elliden. Şimdi on yirmiden küçük mü? Küçük. True. beş elliden büyük mü? Değil. False. True, false. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şunları sil. Şu kısım bu. Bu kısım da burası. Şimdi buraya gelelim, devam edelim. Ee, ilk ifademiz, aşağıdaki ilk ifade ne döndü? on yirmiden büyük, küçüktür. Buraya baktık, true. Gerçekten küçük. İkinci ifademize baktı. elli beşten büyüktür. Baktık, yanlış. Ama bunu yazdığımızda biz en üsttekini burada şöyle göstereyim.
Bunu yazdığımız.
Burada true aldık. Bu nasıl oldu? Şu ortadaki veya işaretiyle. Soldaki veya sağındaki bir tanesi true olursa benim için yeterli diyor. Ben false'ları önemsemem. True olduğu müddetçe kaç tane false olursa olsun ben true'ya göre hareket ederim diyor. İki tanesinden bir tanesi koşulu sağladığı takdirde demek. İki tanesinden bir tanesi koşulu sağlıyor mu? Bakalım sağdaki beş elliden büyüktür. Sağlamıyor. Soldakine bakalım, on küçüktür yirmiden. Bu sağlıyor. Bu sağlıyorsa true döndürür. Burada console log'da da true döndürüyor gör-, görün-, göründüğü gibi. Bunu ve, veya değil de ve yapsaydık buradan false alırdık. Bu şekilde bunların farkı da budur. Çok benzer aslında ama, e, veya operatörü şöyle veya operatörü iki tanesinden veya kaç tanesindense iki tanesinden biri koşulu sağlarsa false döndürürüm diyor. Şurada false yazdığına bakmayın, kaydetmedim. Şimdi true yazıyor. İki tanesinden veya birden fazlasından bir tanesi koşulu sağlarsa ben sonucu true döndürürüm, sonucu başarılı döndürürüm demek. Ee, mantıksal ve karşılaştırma operatörlerimiz bu şekildeydi. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.